Zülfü Livaneli'nin Serenad romanı, yalnızca bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda tarihin unutulmuş trajedilerine, insanların yaşadığı acılara ve geçmişle hesaplaşmaya dair derin bir anlatıdır. Kitap, İkinci Dünya Savaşı sırasında yaşanan Struma faciası gibi gerçek tarihi olaylara dayanırken, bireylerin yaşadığı dramları, göç, kimlik, savaş ve adalet gibi evrensel temalarla harmanlar. Okuyucuyu tarih ve günümüz arasında köprü kurmaya zorlayan bu eser, hem edebi hem de düşünsel açıdan güçlü bir metin sunar. Romanın başkahramanı Maya Duran, İstanbul Üniversitesi'nde çalışan 36 yaşında boşanmış bir kadındır. Günleri öğrencilerle ilgilenmek, akademik işleri yürütmek ve oğlu Kerem'i büyütmekle geçmektedir. Ancak bir gün Almanya'dan gelen 87 yaşındaki Profesör Maximilian Wagner'in üniversitede ağırlanması görevi ona verilir. Başlangıçta Maya için bu sıradan bir görev gibi görünse de, kısa sürede yaşlı profesörün İstanbul'a gelme sebebinin yalnızca akademik bir ziyaret olmadığını anlar. Profesör, tuhaf bir şekilde Boğaz'a ve özellikle Karadeniz kıyısına bakarken hüzünlenir ve sürekli geçmişinden bahseder. Bir gün Wagner Maya'yı Florya sahiline götürmek ister. Burada, yıllar önce yaşanan bir felaketin izlerini taşıyan bir anıyı paylaşır. Yaşlı adamın geçmişi, Maya'nın kendi köklerini ve tarihini sorgulamasına neden olur. Profesör Wagner, 1942 yılında Struma gemisi ile ilgili yaşanan trajediyi anlatır. Struma, Romanya'dan yola çıkan, çoğu Yahudi olan 769 mülteciyi Filistin'e götürmeye çalışan bir gemidir. Ancak gemi İstanbul Boğazı'nda durdurulur ve Türk yetkililer mültecilerin karaya çıkmasına izin vermez. Günlerce denizde bekletilen Struma, sonunda bir Sovyet denizaltısı tarafından torpillenir ve tüm yolcular boğularak ölür. Bu olay tarihin unutulmuş trajedilerinden biridir ve Profesör Wagner'in hikayesinin merkezinde yer alır. Maya bu felaketi ilk kez duymakta ve Türkiye'nin yakın tarihindeki bu karanlık sayfayla yüzleşmektedir. Profesör Wagner, Nazi Almanya'sından kaçan bir akademisyendir. Türkiye'ye geldiğinde burada büyük bir aşka tutulur. Sevgilisi Nadia adında bir Yahudi kızıdır. Ancak Nadia ailesiyle birlikte Struma gemisine binmek zorunda kalır ve bu trajik olay yaşanır. Wagner, sevgilisini kaybetmenin acısını bir ömür boyu taşımış, bu yüzden yıllar sonra tekrar İstanbul'a gelip anılarını tazelemek istemiştir. Bu noktada Maya, profesörün geçmişiyle kendi hayatı arasında bağlar kurmaya başlar. Bir yandan tarihle yüzleşirken, diğer yandan kendi ailesinin sırlarını da keşfeder. Maya, babasının geçmişiyle ilgili bilmediği detayları öğrenmeye başlar. Babası da bir göçmendir ve onun ailesi de büyük acılar çekmiştir.
Bu noktada bireysel kimliklerin aslında büyük tarihi olayların gölgesinde şekillendiğini fark eder. Roman ilerledikçe Maya'nın yalnızca Profesör Wagner'in hikayesini değil, kendi ailesinin geçmişini de sorgulaması gerektiği ortaya çıkar. Geçmişin acıları bugünü anlamlandırmak için kaçınılmazdır. Maya, Profesör Wagner'in davetiyle Almanya'ya gider ve onun hayatına dair daha fazla şey öğrenir. Wagner, ömrü boyunca Nadia'yı unutamamış ve onun anısına sadık kalmıştır. Maya, bu trajik aşk hikayesi karşısında derinden etkilenir. Dönüşte kendi ülkesinin tarihine dair farklı bir bakış açısı kazanmıştır. Artık sıradan bir üniversite çalışanı değil, tarihin derinliklerine inen ve geçmişle yüzleşen bir kadındır. Zülfü Livaneli'nin Serenad romanı, tarih, aşk, savaş ve insanlık kavramlarını bir araya getiren derinlikli bir eserdir. Romanın en büyük başarısı, okuyucuya tarihi olayları sadece bir bilgi olarak değil, bireylerin yaşadığı acılar üzerinden aktarmasıdır. Serenad, yalnızca bir hikaye değil, bir yüzleşme ve farkındalık romanıdır.